Şimdi her sabah bu şekilde devam ediyoruz. Kaç kişi şimdiye kadar evlendirdiğin oldu mu? Olmadı daha.
Hayır, olmadı daha. Ya daha zaten çok yeniyiz. Bir tanesi kıyısından döndü ama bekliyorum, umudum var. Herhalde olacak gibi böyle işte. Yani insanlar şey tabii son ana kadar hani olacak, geçen bir çiftimiz vardı. Biz tamam, hanımefendi dedi ki benim beklediğimin de üstünde dedi standartı dedi. Benim kriterlerimin üstünde bu beyefendi dedi. Çok mutlu mesut gittiler. Memlekete gitmişler. Oradan sükûtu hayalle geldiler. Biz de çok üzüldük. Çok da yakıştırmıştık birbirine çiftimiz ama inşallah bakalım. Yapacağız en kısa sürede.
Kısmet bu işler.
Kısmet yani. Kısmet belli olmaz.
Bakalım ne çıkacak. Biraz izleyelim bakalım programda neler oluyor.
Tabii.
Ben o saatte uyuduğum için şekerim.
Tabii. Ah ne güzel hava mı atıyorsun? İddia ediyorum Türkiye'de bekar kimse kalmayacak. Kalmayacak. Bunun için ne yapıyorsunuz? Bizi arıyorsunuz. Biz de sizi inşallah buradan evlendirip gönderiyoruz. Maşallah Mehmet amca yetmiş altı yaşında mısın?
Evet, yetmiş altı yaşındayım.
Maşallah değil mi? Ne yedin de böyle kaldın?
E işte yoğurtlu çorba yiyorum. Sabahın peynir, tereyağı var.
Va.
Yumurta, her şey var.
Oh! Mantı gibi kadın istiyor. <laughs>
İçi kıyma, sıcak kıymalı mantı gibi beyaz olsun.
Onu biraz açar mısın, mantıyı bize açar mısın?
Topal, kör fark etmez. Yalnız aklı, aklı başında olsun. Aklı başında olsun.
Bir saattir Miami Vice gibi bakıyorsun bana oradan. Don Johnson. Üstüne bir şey giy Don Johnson. Ay yılan dedim, yılanla ilgili fıkra geldi. Anlatayım mı azıcık?
Anlatın.
Çok kısa, ben çok severim. Şimdi iki tane yılan yolda gidiyorlar. Biri dönüyor öbürüne diyor ki şşt, şşt, oğlum baksana ya biz zehirli miyiz diyor. Niye sordun oğlum diyor. Şey dilimi ısırdım da diyor. Dene dene benler var yüzünde, yüzünde, yüzünde.
Bakışları gözünde, gözünde, gözünde.
Şimdi bulduk diyelim bir tane bayan evlendi.
Tamam, tamam evlendi inşallah.
Dedi ki ben denize gitmek istiyorum tatile.
Kim denize gitmek istiyor?
Antalya'ya gittiniz. Balayına.
Ha.
Ben denize de gitmem, soyunmam da üşüyorum bu yaştan sonra. Aa, bu hanım da üşür ha bu. Bu da gitmez denize ha bu hanım.
Çok güzel oldu. Ha?
Ay maşallah çok eğleniyorsun.
Ay teşekkür ederim. Evet.
Herkes de eğleniyor. Bak çok enteresan mesajlar var sana.
İyiymiş ya böyle bakınca. Ne var ne göndermişler?
Ee, bir dakika dur, neredeydi o?
Sakat bir şey varsa okuma.
Sakat bir şey yok. Çok güzeldi. Bir tane demin çok güzel bir şey gördüm. Seni hem çok... Ha! Zuhal Topal hem çok seksi hem de çok bizden bir türlü çözemedik onu diyor. Ne demek?
Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl oluyor hem bizde? <laughs> Ben de anlamadım.
İşte ben de onu...
Sağ olsunlar, ne diyeyim. <laughs>
Zuhal harikasın, seni zaten seviyorduk, şimdi tapıyoruz. Yüzün hep böyle gülsün, sevgiler.
Ay teşekkür. İnşallah hepimizin sevgiler benden.
Diye. Evet, bunlar S M S'ler. Eyvah. Nasıl becereceğim? Hı. Ee, sen bugün izdivaç programında ağlamışsın. Ve Konya'dan Funda da neden ağladığını merak ediyor.
Hmm. Ya üf, Ali abi geldi. Çok şeker bir adamdı gerçekten. Yani o kadar saf yani bir şey vardı ki yüzünde. E, ta Adıyaman'dan kalkmış gelmiş, yirmi küsur saat yol yapmış adamcağız. E, o kadar hani o yola şeye böyle yani çok masumdu, çok saftı ve hikayesini anlatınca çok yalnızmış.
Hmm.
Kimsem yok dedi. Annesi babası ölmüş, karısı yok, bir şey yok. Yani işte bir çalıştığı iş yerindeki insanlar biraz sahip çıkmışlar. Yani çok duygulandım, çok yani üzüldüm, bir yandan çok sevdim, çok da şeker. Yani görmen lazım.
İşte her şey var programın içerisinde. Bir taraftan hüzünleniyorsun, ağlıyorsun.
Evet, her şey var. Hani bu da hayata da.
Bu da hayata dair.
Çok da tuttum kendimi ama ya bir süre konuşamadım. Yapma Zuhal diyorum. Canlı yayındasın, tut kendini. Hani şey değil ama yani işte duygu. Bir şey yapamıyorsun.
İşte çok tutmaya çalışınca da insan kendini bir anda gidiveriyor. Yani bir de insanlık hali bu.
Evet.
Ben de onu sevmem. Hani yayındayken ağlayayım edeyim. Zaten başkasının karşısında ağlamayı da sevmem de. Ama oluveriyor yani.
Ben de. Oğlu verdi yani bugün öyle duygusal bir şey yaşadık. Çok çok yani ben bir de girdim kuliste devam etti, gittim evde devam etti.
İnanmıyorum, o kadar etkilendin.
Çok etkilendim. Ben şey yapamıyorum yani çok ne bileyim böyle hani bir anda böyle onunla, ona iyi bir şeyler yapmak istiyorum. Yardımcı olmak istiyorum. Böyle çaresiz hissettiğim zaman kendimi ah öyle anlattığı zaman yalnızım falan dediğinde böyle hani alayım böyle sarılayım, gel yalnız oturma, gel biz de otur falan demek istiyorum. Yani ben daha evvel de böyle bir, bir programda yani böyle değildi de böyle bir yardımla ilgili bir programda işte birbirini kaybetmiş insanları buluşturuyorduk falan filan. Orada da mesela çok böyle şeyler yaşıyor.
Ay o daha da korkunç.
O çok fenaydı. Yani öyle hikayeler var. Ne hayatlar var. Yani insan bir anda tahayyülünüzde canlandırdığınız zaman, şimdi o adamın resim olarak gözüme geldi yaşantısı, gözümün önüne geldi. Yani nasıl bir yerde yaşıyor, ne şartlarda yaşıyor, ne kadar yalnız. Ee, ve çok iyi ve asla bir şey duygu sömürüsü yapmadı. Geldi ve kendini anlattı aslında sadece ve üzüldü ben ağlayınca da. Yani böyle hani çok azdır ya artık günümüzde gerçekten kalbi güzel, iyi insan çok zor bulunuyor yani.
İşte onları bulunca da insan böyle şey.
Onları bulunca da evet bir, bir, bir şey akıyor gidiyor yani. Öyle bir şey.
Doğru.